Arkadaşlar, ölmedim. iki aydır video çekmiyorum biliyorum ama bugün sizlerle yeniden video çekiyorum. Bugün yine Brawl Pass'i açacağım sizlerle ama şöyle bir şey var. Şimdi ben sonundan açtığım için alt e, Free Pass yok. E, o yüzden sadece Brawl Pass'i alacağız. Bir et, başına geleyim, etkinleştireyim şunu. <laughs> Başına gelelim. Yani arkadaşlar ben de hep kostüm aldığım için arkadaşlar artık Brawl Pass alınca bir değişik hissediyorum kendime. Şimdi şu silahşör koltuğu bir alalım. Bunu bir arkadaşım almıştı. Ee, şey kostümü çok güzel. Herhalde dışından öyle gözüküyor galiba. üç yaz. üç ne ya? üç nedir değil mi arkadaşlar? Büyük kutu iki yazdı, olmadı. Rozet paketi. Geç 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 geç. Kime versem? Lou'ya ver gitsin. <laughs> Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Olmadı. Olmuyor. iki üç yazmak nedir mega kutudan? Ah! En azından aksesuar geldi. <laughs> Resepsiyon zili. mister P mevcut yardımcısının hasarı, hasarını yüz elli sağlığında bin puan arttırır maç başına kullanmak. üç. Her şeyde öyle. <laughs> Lou'ya ver git. <laughs> Büyük kutu. Ben de en son alacağım arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Efsanevi oranım düşmesin diye diyorum. Evet, her şey şu an. Çıkacak şey kalmadı arkadaşlar. Hesap. Oo, son hücum. Tik bir saniyeliğine hasar alma. Evet, bunu biliyorum arkadaşlar. Hepiniz biliyorsundur. Bütün tikler kullanıyor bunu. Tamam. Bir kutudan bir şey çıkmadı. Sinirleniyorum ama kırk ikinci kademeye geldik. Olmuyor. Büyük kutu. Büyük kutu. Dönün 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 olmadı. Döröt döröt dörörörörörör olmadı. Ama bu nedir ya kardeşim? Oluyor mu böyle? He? Oluyor mu? Oluyor mu? <laughs> Olmaz ki böyle böyle. <laughs> Artık verdim.
Güç puanlarını da alma. En azından Belli'yi aldığın zaman Belli'yi yükseltirsin.
Hı? Tamam. Okey. Okey. Büyücüdü olmadı. Mega kutu. Senden ümitliyim. Bana karakter verecek misin? Dokunuyor. Uy, hiçbir şey çıkmadı ya. <laughs> Allah. O en azından yıldız gücü de çıktı. Alev. <laughs> İkinci yıldız gücü de çıktı bro.
Şimdi gelelim Belle'ye. En sevdiğim yere gelelim. Vay! Kromatik, şu an efsanevi olan kromatik savaşçı Belle. Dizisinde herkesin hayranlık duyduğu Belle elektro tüfeğiyle rakiplerini de şok edip dehşete düşürür. Şimdi böyle bir dünya Belle'nin şeyini alıyoruz. Yani daha önceden videosunu çektim biliyorsunuz. Albay Raf'ı aldım. O videoyu da izleme, izlemediyseniz izleyin. Onda da hiçbir şey çıkmamıştı. Yine şanssızlık üstünde. Şimdi altın Belle'ye gelelim. Ve altın Belle. Yuppi, yupi, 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 yupi. <laughs> Şimdi arkadaşlar, Belle'yi deneme vakti geldi. Belle'yi alıp deniyoruz. Şimdi Belle'yi bir yükseltelim ama. Belle, Belle, Belle. Ne oldu? Ee, bir maç yapıp kapatacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir sorun çıktı. Birileri bana bir şey yiyor arka taraftan. O yüzden videoyu bitirmek zor, bitirmek zorunda kalıyorum burada. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimle, bildirimleri açıp yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açın. <laughs>